Yıllar yıllar önce bir oyun çıktı ve herkes çok sevdi. Ben de on beş yaşında iki bin on beşte bu oyunu oynadım. Five Nights at Freddy's bir. iki çıktı, üç çıktı, dört çıktı, fan oyunları çıktı, fan oyunlarını çek, yorumlarda şey yapılıyor, yazılıyor, çekiyorum, ondan sonra izlemeyenler hala videoyu görmüyor, diyor ki bunu çekmeye devam et. Secret of the Mimic çıktı, finalini çektim, videoyu bitirdim ama bir baktım oyun kasıyor. Oyunu optimize etmemişler. dört bin doksanlı bilgisayarımda bile video kaydı kasıyordu, ben de oyun kasmasa bile. Ve ben finalini atmadım. Hala bana kızgınsınız. Garip garip bir sürü fan oyunu gördüm. Hiçbirine bakmadım ama kapaklarda gördüğüm biri vardı. Fredbear. Bu eşşoğlu eşek hızlı bir şekilde koşarak size saldıran garip bir animatronikmiş. Ve bunu Hello Neighbor'a modlamışlar. Bazı kişiler on tane videosunu çekmiş. Hello Neighbor'da on tane Fredbear videosu çekecek kadar ne var? Merak ettim. Bugün ona bakacağız. Hadi başlayalım. Evet, Hello Neighbor biri ne zaman oynadım? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir Hello Neighbor oyununu bitirmedim. Ve nasıl bitirilebileceği hakkında pek fikrim de yok. Sadece topumuz kaçıyor. Merhaba. Abi topu geç. Topu... Bir daha hiçbir cutscene'i geçmeyeceğim. Buradan. Merhaba. Elektrik gitti diye sinirlendim mi abi? Benim gibi video editlerken elektrik mi gidiyordu Kütahya'da günde iki kere üç kere? Yine ona mı sinirlendin? Neye sinir? Ay çöpten korktum. O ses ne? Oo. Oo. Merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Aman çocuk. Tuzaklar öyle kurulmaya başlandı. Ben nasıl nasıl atlayacağım? Yukarıya çıkmam lazım gibi hissediyorum. Tamam tamam. Ben Hello Neighbor'daki speedrun yapan sapıklar gibi değilim. Ben şu sıçtımın şeyine çıkamıyorum. Ne yapmam lazım ki? Tamam, güzel. Buradan şöyle şuraya zıplayacağım. Hayır. Seni alabiliyor muyum? Tamam, ellemedim, ellemedim, ellemedim. Atarım lan camına. Keseceğim mi lan topumu? Topumu keseceğim mi dostum? Şu. Aynen. Top da top yani. The top. Hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. Bu ufak bir uyarıydı onun için. Sıçarım ha. Evin içine girebilir miyim artık ya? Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Koliler, kutular. Ee, bir tane alsam. Sonra bir tane daha alabiliyor muyum? Sonra bir tane daha alabiliyorum. Ben bu oyunu çözdüm galiba. Sonra bir tane daha alabiliyorum. Ben bunları doğru düzgün koyabiliyorsam. Şuradan zıpladım. Şuradan zıpladım. Şuradan zıpladım. <laughs> Tamam. <laughs> <laughs> Bu oyunun kontrolleri neden böyle? Onu şuraya koyacağım. Aha. Tamam. Sonra buradan buraya. Bu oyunu nasıl oynuyorlar ya? <laughs> Bunu buraya. Oh! Tamam, güzel. Ne oluyor, ne oluyor? Dostum kesik kesik ama ya. Beat yapıyor sanki. Şuraya zıpladım. Zıpladım, tamam. Üst kata bir şekilde zar zor ulaştığımızı hatırlıyorum ama. Merhaba. Bir şey yapma, tamam mı? Bir şey yapma, bir şey yapma. Bu ne böyle? Merhaba. Bu ne yapıyor? Allah Allah. Merhaba. Merhaba. Hayır, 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 hayır. Dostum sakin ol. Bak şuradan şöyle geçeceğim, tamam mı sadece? Atlayacağım. Sonra şuraya. Ay! Orada da bir yer var. Atlayabilirim.
My name is Ellis. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ah! Ah! Ben nereye geldim ya? Aha, diğer komşu. Evet. Ee? Ay! Ha bu <laughs> o, o kadar o kadar gerildim. Ne bu abi? Tekerlek. Eşi ölüyor değil mi? Eşi ölüyor diye bir şeyler mi? Bilmiyorum. <laughs> Oyun hikayesi hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Belki iki bin on dokuza gitsem. Ha, camlar. Dur. Elektriği keseceğim. Aha. Burada yer var. Bir fincan kahve. İçilmiş, konulmuş kenarlara. Burada ısıtıcımız var yukarı.
О, хей, я такие, Бардо жалаповать на мой наказ.
Ay! Tüylerim normalde bu kadar diken diken olmaz. Jumpscare'dan korktuğumu düşünmeyin. O adım seslerinin tak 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 tak. Rahatsız edicisin. Ha şuradan. Dur dur dur. Dur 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 dur. Şşş. Hey. Dur orada. Hazır ol. <laughs> O askılı yukarıdan uzanan sanki Five Nights at Freddy's Puppet'mış gibi bir şey gördüm. Çok gerdi beni. Ben bunu sana kurabiliyor muyum? Ya da ben hiçbir şey yapmayayım. Ben sadece şuradan yavaş yavaş geçeyim. Evi inceleyeyim. Çekmecelerde bir şey yok. El feneri. Let's go. Dolapları açalım. Aa, çekmecenin kulbu yok. Orada kesinlikle bir şey var. Çekmecenin kulbunu nereden bulabilirim? Koskoca ev, ben daha bir odasını falan keşfedebildim.
Anten devrildi. Anten devrildi. Tamam tamam tamam. Orada. Orada sıkıntı yok. Kapının önünde değil mi? Sıkıntı yok. Kapının önünde sıkıntı yok Doğukan. Burası var. Burayı da açamıyorum. Şuradan tırmanabilsem. Aha, yapabiliyorum cidden. Dur dur dur. Şuradan şuraya zıplayabilir. Oradan çatıya atlayabilir miyim? Yapabilir miyim onu? Yoksa yanlışlıkla mı yaptım? Galiba <laughs> yanlışlıkla yaptım. Ay! <laughs> Vallahi bak kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Hayır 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 hayır. Ha, maymun gibi buradan da mı tırmanıyordum? Hay ben. <laughs> Tamam. Ha, buralar gidiyor. Elimde bu var. Hayır. Tamam. Orada. Ha, ben ne yapacağım ki? Saçma salak. Merhaba. Her tuşu bızlıklayacağım şimdi. Seni bızlıklayacağım. Seni bızlıklayacağım. Onun da arkasından bir şey çıkacak değil mi? Çıkmadı. Aa, aha anahtarlık. Sen buranın sen sen buranın anahtar buranın buranın aha burada da anahtar var. Kaç tane anahtar var? Ha, sen buranın kapısısın, anahtarısın. Güzel. Buradan bir tane kablo geliyor, buraya geliyor. Ben bunu açarsam ve buna bir şey emin değilim. Peki burası ne yapıyor? Ha, yanda çanak antenli yer var. Orada bir tane bak. Şurada, şurada bir tane anahtar var. Kaykay var. Kaykayla bir şeyler yapabiliyor muyum? <laughs> Havalı hareketler falan. Bakayım. Yok. Zaten beceremem. Bunu atsam parçalansa falan bir şey yok. Hayır! <laughs> Sıçarım ağzına! Ay! Sıçarım ha. Bu arabayı ben bir çalayım da sen kendine gel abi. Bununla bassa. Diğer anahtarım. Ha, burada. Ha, tamam. E tamam. Bu ne? Mıknatıs. Ne yapıyorum ben buna tam olarak? Çöp. Uuu, Kaptan Amerika oldum ha. Sonra bunu atabiliyor muyum? <laughs> Tamam, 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 tamam. Kaptan Amerika kalkanı çağırıyor. Kalkanı çağırdı. Fırlatabiliyor muyum? Şöyle. Bış. Abi neden onu da fırlatıyorsun? Mesela bunu çağırabiliyor muyum? Onu oradan çekebiliyor muyum ki oradan önümü açsın? İmkansız. Oyunu tekrardan başlattım çünkü çok akıllıyım. Bana saldıramadı. Ya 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 ya. Sen kimsin lan? <laughs> Hey. Aa, ne oldu? Aa, ma- Olimpiyatlara yazıl dostum. Senden daha hızlı koşan yok. Yani bu kariyerini boşu boşuna harcama bak. Şu cama atacağım, sen oraya gideceksin. Kaptan Amerika. Ya neden? Neden? Çık git. Cezalısın. Çık odana gir. Odana gir, cezalısın. <laughs> Tamam anne. Of ya, tamam odama gideceğim. Hacı ben senin babanım. En sevdiğim televizyon programı. En sevdiğim televizyon... Nasıl bir komşusun lan sen? Ev alma komşu al demişler. Oo, bir tane daha koydu şerefsiz. Ben bunu alsam. Bir dakika, ben bunu... Lan bu döngüye mi girdim? Bu benim cehennemim mi ne bu ya? Ya çok mal değil mi ya? Bu acıktı. Oynayamıyor. Aç ayı oynamayız. Git git. Ben de şunları geri kurayım. Bir tuzak. İki tuzak. Camdan sakın atma. Buradan ge- gelirsen artık her şey yolunda. Şimdi bir kutu, iki kutu, üç kutu. Bir kutunun nesi var? İki kutunun sesi. Aa nereye gitti ya? <laughs> Çok mal bir şeysin ya. Çok şapşal bir şeysin. Bu ne? Ah bak bu da iş görebilir. Oğlum orası nasıl bir oda? Her, her bok var galiba. Levye tamam. Sen git abi. Bir şey daha görüyorum orada. Oha ama! Tuzakları nasıl geçiyor ya? Şimdi o oda şu oda olması lazım. Bak kilit falan bir şeyler var bak. Şunu böyle açabiliyor muyum? Evet. Açabiliyorum. Let's go. Aa, sen. Aa bunu nasıl böyle mi alacağım? Ha böyle alabiliyorum, tamam. Aa, buradan geri çıkmam lazım bir şekilde. Kargomu alıp bunu atar. Buradan koşarım. Bam. Bam. İşte bu be. Buraya da tırmanma bir zahmet bak bak. Allah Allah nereye geldim ben ya? Aa kırmızı oda orası. E, o, bu anahtar nereyi, ne yapıyor bu anahtar? Eğit maşallah. Seni aldım. Buraya geldim. E bu evin içinde farklı bir kapı olması lazım. Burada yakın. Arkada mı? Ah tırmanıyor oraya. Ben senin nerede olduğunu nasıl algılayabilirim ki? Allah Allah. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Aa burası burası.
Aa! Yaptım lan. Tamam. Aa, burası neresi? Hayır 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 Freddy, hayır ona bağırma, ona bağırma, ona bağırma. Ben ne yapacağım burada? Ah! Nasıl buraya çıktım ben? Çim biçme makinesi var. Ben algılayamadım. Ben hiçbir şey algılayamadım. Burada ne yapıyorum ki? Bahçe suluyorum. Basket topu var. Aa bir dakika. Evet, tam olarak düşündüğüm şey. Ee, çocukları ne? Çocukları buraya kapatıyor musun abi? Aynen, aynen. Bir de buraya sahte sahte şeyler koymuş. Ne yapacağım, ne yapacağım? Burada bir şey var. Burada sesler var. Saklanma dolabı var. Saklan saklanacaksam bir şey gelecek değil mi? Fener yok, bir şey yok. Kimse bana söylemedi fener olacağını. Tamam. Elektrikleri kestim. Neden? Kasetler var. Yok, ben şu an caz istemiyorum abi. Caz yapmayın. Aa, buradan ben geçebiliyor muyum şey? Şuna şöyle sertçe vursam. Aa, bunu yukarı kaldırma. Ulan ne mal adamım ha. Burada saklanma yeri var. Burada yerler var. Her yerde bir kapı var. Bir de gö... Ha, ha! Abi böyle bir şeyden sonra... Tamam, sen bana saldıracak kuklalardan biri değilsin değil mi? İnşallah öyle biri değilsindir. Arkama bakayım. Tamam. Burada da bir... Pe- Bak çok karanlık buralar. Hoş değil. Hoş değil. E ben döngüye girdim böyle. Burada da bir kapı var. Bunu da aç. Ben nereye gideceğim ki? Merhaba. Dostum, burayı mı bekliyorsun? Ben açayım kapıyı sana. Geç buradan. Bak bak, bir şey yapma bana. Sakın bir şey yapma. Sandalyeyi atarım ha. Aynen. Böyle atarım. Burada tuğla duvarlar var. Tuğla duvarları da mı kırmam lazım? Mesela seni buradan açsam. Elektrik verilen teller, tuğla duvarlar. Aa, ay. Ay ne kalın kafalıyım ha. Hiç hey, bunun işe yarayacağını hiç düşünmemiştim. Burada bir bak, şu televizyonlar beni tribe sokuyor. Halka izledikten sonra öyle televizyonları çekemiyorum. Televizyonun içinden bir şey çıkacakmış gibi. Ve burada yine setler var. Bir, bir şey görebilmemem normal mi? Fredbear. Bugünlük bu kadar oyun yeter. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, videoya yorum atmayı unutmayın. Geçeceğim lan. Olmuyormuş. Görüşürüz.